Kahramanmaraş merkezli depremler 10 şehri yıkıp geçti. Arama kurtarma ekipleri canla başla çalışıyor. Depremden saatler sonra enkaz altından çıkarılan her can Türkiye'ye umut oluyor.
Bebeğin ağzına su sürün. Tamam. Sadece dudağını ıslatın. Mustafa.
Adıyaman'da depremde yıkılan bir binanın enkazında kalan bebek 36 saat sonra aralarında Konya'nın da bulunduğu arama kurtarma ekiplerince kurtarıldı.
Bebeğin başını koru. Sen gel Cengiz abi, sen gel. Ayağından çekeyim mi? Bebeğin başını tut kanka.
Başıyla beraber.
Aldın mı?
Başıyla beraber.
Boyun bölgesi.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Al al al, açıl. Al şunları hemen.
Battaniyesini al. Elden ele battaniyesini gönder.
Kahramanmaraş'ta Aksaray Mahallesi'ndeki bir enkazda çalışan ekipler 9 aylık hamile Nehir İlkova'yı depremden 40 saat sonra enkazdan sağ olarak çıkardı.
Nehir. Nehir. Tamam tamam. Tamam konuşacağız, yapacağız.
Annen geliyor, aradık. Aradım, annen geliyor.
خليك عم تحكي معنا.
Annen geliyor, aradım. Sen konuş, uyuma. Tamam mı?
Bir güzel haber de Hatay'dan geldi. Enkaz altında sıkışan 2 yaşındaki Muhammed'e 44 saat sonra ulaşıldı. Ekiplerin enkaz altındaki çocuğa şişenin kapağıyla su verdiği anlar kameralara böyle yansıdı.
Bir su getirseniz hocam.
Abi su riskli.
Tamam da ağzını sileceğim.
Muhammed. Peşini. Peşini. Hey. Tamam.
Yok abi yok. Bir tane var abi.
Ver, az daha ver.
Muhammed al su. Al su. Al su. Aferin, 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 aferin.
Muhammed ente cuan.
Tamam.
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 Ay.
Tamam.
<laughs> Hadi az kaldı Muhammed.
Aferin Muhammed. Aferin Muhammed. Az aç, az aç, az aç. Az aç, az aç, az aç. Tamam.
Tamam.
Aferin Muhammed.
Gaziantep'in Nizip ilçesinde yıkılan bir binanın enkazından bir anne ve 3 çocuğu yaralı olarak kurtarıldı. Henüz ismi öğrenilemeyen kadın kurtarma ekiplerinden başörtüsü istedi. Başörtüsüz dışarı çıkmayan kadın kurtarma ekiplerine imanını seveyim teyze dedirtti.
Elhamdülillah. Orada bitir, orada bitir, orada bitir. Orada, orada, orada bitir. İndir, yadır, yadır, yadır.
Yavaş, yavaş abi. Yavaş, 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 yavaş. Şekil ver. Allahu Ekber.
Gel, gel korkma amcam. Korkma gel aynı o şekil gel. Bırak, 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 bırak abi. Gel, gel amcam. Gel. Al su, al su.
Örtü verin, örtü başörtüsü.
Örtü başörtüsü.
Bir eşarp yok mu? Eşarp bir bayan eşarp yok mu?
Yağlığı ver. Yağlığı ver. Al tamam, tamam, tamam.
Tamam. Al, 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 tamam. Tamam, verdik. Tamam, tamam.
İmanını seveyim ben, imanını.
Gel
Bismillahirrahmanirrahim. Elini ver abla. Abla elini ver abla. Gel abla. Gel biz de senin evladınız. Gel. Gel abla.
Gel ablam mısın hadi.
Gel. Gel ablam buraya gel.
Gel. Gel. Sakin olun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde saatler süren çalışmanın ardından 2 aylık Muhammed Doğan Bostan Bebek enkazdan çıkarıldı. Muhammed Bebek'in enkazdan çıkarılırken elini emmesi dikkat çekti.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Yine Kahramanmaraş'tan umutları yeşerten bir kurtuluş haberi daha geldi. 25 yaşındaki hamile kadın 1,5 yaşındaki kızıyla birlikte 56 saat sonra göçük altından çıkarıldı. O anlar herkesi ağlattı.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Bana bak bana. Bu çocuğu Ankara'ya alıp yanıma getireceğim. Abi bak
Tamam abi, tamam hadi.
Tamam. Uzaklaştırın vatandaşı.
Abi hadi lütfen bırakın.
Aç şurayı, açın.
Aç abi, aç abi.